Revice Oyun tarafından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Hatırlarsanız seri halinde Mount and Blade Warband çekiyorduk. Ama arkadaşlar ikinci bölümde bir sorun oldu. O sorun da şu. Hatırlarsanız ben sonlarına doğru 2 saniyeliğine gidiyorum demiştim. Geldim. Ben çalışıyor sanıp çektim ama Fraps yine kafayı yedi. Tabi gitti. Onun için yani arkadaşlar o video 15'te 10 yine 16 dakikalıktı. Kaçırdığınız şeyler şu. Ben talim alanına gittim. Adamlarımı eğittim biraz. <coughs> Şöyle 10-10 yaptım. Kusura bakmayın öksürdüm. Sonra şurada arena bağışımdan öğrendim. Durkuba şehrinde turnuva varmış. Katıldım ve parayı kazandım. Hemen göstereyim gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar, yani ondan sonra fazla bir şey yapmadım. İnşallah Fraps yine aynı şeyi yapmaz. Bir görevimiz yoktu galiba. Evet, notlar, evet. Biz yine Kral Gravet'e yavşamaya gidelim. Bu arada arkadaşlar birkaç abone edindik. Yani destekleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Özellikle bir arkadaş var, ismini vermeyeyim şimdi. O biliyordur kendini. Gerçekten ona çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar abone sayımız 50'yi geçtiğinde ne yapacağız? Bir şey yapacağız ama ne yapacağım bilmiyorum. Çekiliş mi yapsak yoksa biriyle Minecraft mı çeksek bilemedim. Oo, burada turnuva olur, evet. Yani bilemedim arkadaşlar. 50'yi geçsin. Zaten 200'ü falan geçince tabi geçerse şey yapacağım. Vlog çekeceğiz. Ben geçen geber. Oç. Siz de alın. Allah, bunların hepsi bana da alacak ya. Hemen atıma bineyim de. Yani dediğim gibi arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın, o 6 dakikalık olmuş. Bunun için özür dilerim. Ama fazla bir şey kaçırdığınızda söylenemez. Ama ben yine de özrümü dileyim. Neden oldu bilmiyorum. İnşallah bunda da öyle bir şey olmaz. Assassin's Creed 3'te çektim arkadaşlar ama o da saçma sapan bir şey olmuş. Ama ben yine yeni başlayacağım. Gösteririm her yeri.
Yani yarın Assassin's Creed 3 gelir. Zaten yarın hafta sonuna giriyoruz. Dediğim gibi ya, bahis oynamayı unuttum. Destekleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ya ne oldu lan? Kim ok attı? Oğlum sen bizim çocuklara atar mı? Gel gel. Heh, heh, heh. Sen bizim çocuklara atar mı yapıyorsun lan? Hayır. Vuramadım. Koş koş koş. Dutchman koş. Az ya. Ne vuruyorsun lan? Ha? Ok atmadan ne vuruyorsun? Sen de almışsın bıçağı eline. Annenin meyve bıçağını. Dingil dingil hareketler. Kim o ateş eden? Nereden ya? Şerefsiz. Oha, öldüm. Hayır, ölemem. Of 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 of. Oo. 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 Of. Şu an rezilce yenildim yani. Yine bahis oynamadım. Ne oluyor lan? Oo, at üstünde. Atına atına vururum ben seni. Kafanı yersin. Kılıç kardeşim, ben onu öldürecektim. Gel. Yuh ya, ne az zarar veriyor. Uf. Atla okçulukta hiç iyi değilim. Arena başı. Vurmasana lan. Ha, şu sarı bizden. Kankime dokunmayacağım oğlum. Kankime dokunmayacağım. Kızsın diye bir şey yapmıyoruz. Tripli tripli. Kimler var? Oo, Kral Gravet. Kimdi bu kiralık? Gravet bizden mi? Aa, bizden la. Haha. Hep de bana hep. Hep bana zaten.
Kiralık kılıç. Biz bunun kirasını kaç para veriyoruz biliyor musun lan sen? Hı? Kral Rimus mu? Ay Kont Rimus'muş. Dediğim. Oo, headshot. Buradan vurabilir miyim ki değil. Abi eğilmesene lan. Niye bahis oynamayı unutuyorum ya ben. Ama Gravete bak baba. Dranton, Dranton. Dranton gelsene kanki Dranton. Çık, ok böyle atılır. Ulan uç. Ben öldürecektim onu. Küfür yersin bıçağı. Arkadaşlar dediğim gibi ben niye hep de dediğim gibi dediğim gibi. Assassin's Creed 3 yarın çekeceğim. An öldüm ya. Buraya gel lan. Senin kılıcın yok değil mi amele? Uhu. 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 Ha? Ne oldu lan? Uzaktan ok atmak kolay değil mi? Ot atmak dedim. Allah ölüyordum lan. Alkışlamayın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kaç? 1900 UY. Hana bir gidelim. Kim varmış burada? Sen hala burada mısın lan? Gezgin, Lezalit, Çiftçi. Çiftçi de değil. Sorun nedir anlamıyorum. Oo tamam. Haydutlar. Bir pazardan silah alayım ya. Silah yok. 3000 paramız var. Ne alayım? Şimdi bir yay alayım. Da yay yok. Bu da çok düşük. İyi bir galgan alayım. Galgan. Kılıç alayım. Galgan alayım. Bir şeyler alayım. Hı.
Galganı alsam mı ya? Galgan. Bilemedim ki şimdi. Oo, benim en sevdiğim baltayı alayım. Bir de bir şey daha alayım. Ne alayım, ne alayım? Fırlatmalıyım mı alsam? Mızrak mı alsam? Ne alsam da? Çift elli bir şey yok mu? Oo, karga alayım. O para da gitti ama. Çökmüş bildiğimiz bir bina katımız var. Bir şöyle fakir fakir şeylerden alayım. Para yetecek mi la? Çabuk bir şeyler daha alayım da. Para yetmiyor yani. Yani bunlar da para yani. Paramız bitti oley. Şu amelenin görevine bakalım. Chelsea köyü haritada göster. Nerede daha iyi? Oo, yakın. Hemen gidiyorum. Hayır, param bitti. Koş Dutchman koş. Yardır. 16 Rodok kaydı. Biz kaç kişiyiz la? Dalın lan. Lan. Hı. Evet. Dur. Bu konumda dur. Dur. Şu arkadaşlar kırmızı siyahlar çiftçiler. Oha. Biz niye böyle ordu gibiyiz? Okçular oynadı bana çık. Okçu yok mu lan? Aa, okçu yok ya. Saldırın lan, saldırın. Ne vuruyorsun lan? Adamlarıma dokunmayın da siz. Evet, buradan böyle yardıralım. Kazandım. Bir ölüm var ya. Sizin daha çok ihtiyacınız var. Oo, 8 olmuş. Erzak alalım.
Arkadaşlar sıkılmadığınızı umuyorum. Yani çoğu hiç aksiyon göremiyoruz ama. Gravet nerede ya? Burada mısın? Yine mi turnuva abi? Hiç katılamam. Selamünaleyküm abi. Amele gibi giyinmişim ama. Francin Etroslos Laruken. Kadın mısın lan sen? Merhaba. Tarachis, Gravet, Rimusk, Taliban. Hangi bölümümüz var mı? Kılıcımız. Oo, derbe olarak geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rodo derbe olarak girdim. Saradin Sultanı ile ilişkim kötüleşti. Bir tane manita yapayım. Ben hanımefendi, ben sizin en büyük hayranınızım. Neyse. Oya çıkalım. Benim adamlarımı geliştirmem lazım. Onun için de biraz şey alayım ya. Yok mu lan? Yok mu ya hiç? Salak şeylerden, haydutlardan. Haydut yok mu? Haydut yok ya. Yok böyle bir şey. Koş koş koş. Koş koş koş. Uy, gördüm. Buraya koş. Allah grubun hiçbir şey yok. Koş. Gönüllü alsam mı ya? Şey yaparım. Şu abi. Aldım pampa. Para yetmiyor ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitirsem mi? Kaç dakika oldu ki? Neyse, herhalde 15 dakika olmuştur. Arkadaşlar Ali ile Mount and Blade Warband serisinin bir bölümüne daha sonuna geldiniz. İleriki bölümlerde ve başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.